Afganistan başlığını konuşmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler. Kıymetli bir konuğumuz var. İran Dış Politika Uzmanı Rahimullah Farzam bizimle birlikte. Sayın Farzam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi bundan sonrası için aslında Afganistan'ı neler bekliyor? Bunu konuşmakta fayda var. Afganistan'da çözüm nasıl olacak?
Şimdi bundan sonrası Afganistan için belirsizliğini koruyor. Yani şu ana kadar Taliban'dan biliyorsunuz e, İslami Emirlik olarak e, ifade ediyorlar kendilerini. Yapılan açıklamalarda kapsayıcı bir hükümet vurgusu yapıldı. Yani e, e, öncelikle bir genel af ilan edildi. Eşref Gani eski Cumhurbaşkanı dahil herkesi kapsayan bir af. E, Taliban'ın vurgusu tüm muhalifleri e, içeren bir genel e, kapsayıcı bir hükümet e, oluşturulacağı yönünde. Fakat bunun e, göreceğiz yani ne kadar e, şu an bunun için görüşmeler yürütülüyor. Bunun sahaya yansı, e, yans, yani ne kadar yansıyacağı çok önemli. Şimdi bu kapsayıcılıktan Taliban gerçekten e, muhalifleri de e, eski hükümet bünyesinde yer alan kişilere de yer verecek mi? Yoksa sadece sadece kendi zihniyetine, kendi, kendi ideolojisine yakın kişilere mi yer verecek? Biliyorsunuz Taliban içerisinde diğer unsurlardan da e, işte Tacikler olsun, Özbekler, Türkler yani olsun, e, Türkmenler olsun, hatta Hazaralardan da var, Şii Hazaralardan da bunlarla birlikte savaşan. Şimdi bu kapsayıcılıktan işte bunlara yer vermek mi, e, onu mu kastediyorlar, yoksa gerçekten de e, eski muhaliflere de işte devlet bünyesinde, hükümet bünyesinde çalışanlara da yer verecekler mi? Bunu göreceğiz işte. Eğer gerçekten eski eski e, yanlışlardan e, işte ders almışlarsa, kendileri öyle diyor çünkü e, çok e, hem etnik bakımdan hem işte siyasi e, bakımdan gerçekten kapsayıcı bir hükümet oluşturabilirlerse tabii ki Afganistan'da bir e, göreceli bir istikrar e, bekleyebiliriz. E, yok yani bu olmazsa hala biliyorsunuz bazı yerlerde ciliz de olsa direniş e, örgütten, yani direniş için bazı silahlı gruplar tekrardan e, bir araya gelmeye başladılar. Özellikle eski Mücahit Ahmet Şah Mesud'un oğlu işte Panjshir'de hala direneceğini e, söylüyor. İşte e, biliyorsunuz Panjshir şu an Afgan, Taliban kontrolüne ile. Bunlar eğer gerçekten kapsayıcı bir hükümet oluşturamazlarsa bunlar daha da güçlenir. Yine Afganistan işte benzer bin dokuz yüz doksanlarda olduğu gibi yine benzer bir iç savaşa sürüklenebilir.
Peki şimdi e, uluslararası topluma da biraz bakmak lazım. E, tüm dünyada olduğu gibi bir, bir yandan Türkiye'de de Afganistan diplomasisi var. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun açıklamalarını az önce aldık canlı yayınla. E, Türkiye olarak uluslararası toplumla birlikte hareket edeceğiz dedi. Şimdi bu kapsamda hem Türkiye bağlamında hem de uluslararası toplum bağlamında değerlendirmenizi isteyeceğim. Hangi adımlar atılır, nasıl bir süreç işler, özellikle diplomasinin e, ağırlık kazandığını görüyoruz son günlerde.
Şimdi uluslararası toplumu eğer öncelikle değerlendirecek olursak, şu ana kadar biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi iki kez toplandı. İkisinde de yapılan açıklamalar e, itidalli açıklamalardı. Yani uluslararası toplum şu an eğer Taliban biraz makul bir yönetim sergilerse tanıyacağı, kabul edeceği yönünde. Şimdi bölgesel ülkeler var biliyorsunuz Afganistan'ı etki edebilecek. Ya Afganistan'daki gelişmelerden ilk olarak, öncelikli olarak etkilenecek bazı bölge ülkeleri var. İşte bunlar kim? Çin, İran, Rusya, işte diğer Orta Asya ülkeleri, Pakistan, Hindistan. Şimdi bu ülkelerin biliyorsunuz şu ana kadar Çin ve Rusya'dan da yine sıcak mesajlar gördük. İşte Çin, Çin dostane ilişkiler geliştirebileceğini söyledi. İşte Rusya aynı şekilde tanıyabileceğini söylüyor. İran'dan aynı şekilde yani sıcak, çok sıcak olmasa da temkinli açıklamalar devam ediyor. Yani şunu görmek istiyorlar. Yani Taliban ne yapacak? E, bu ülkelerin hepsinin Afganistan'da çıkarı olduğu gibi Afganistan'dan kaynaklı tehdit de var bu ülkelere yönelik. Dolayısıyla bu çekinceleri ne kadar karşılayabileceği, Taliban'ın verdiği sözleri ne kadar yerine getirebileceğini görmek istiyorlar. Tabii ki bir de şöyle bir zorunluluk var. Bu ülkeler her ne kadar Taliban yönetimini, Taliban'ın Afganistan'da iktidarı ele geçirmesini tercih etmeseler de bir zorunluluk, bir sahada yani ortada bir gerçek var, bir realite var. Ve bununla bir şekilde buna uyum sağlamak zorundalar. Dolayısıyla, dolayısıyla Taliban da tabii ki doksanlardan ders aldı. Dış meşruiyet çok önemli. doksanlarda biliyorsunuz sadece üç ülke tarafından tanınıyordu. Bu defa Taliban doksanlardaki işte tecrübesini de kullanarak bir taraftan sahada savaş yürütürken bir taraftan da yoğun bir diplomasi trafiği yürüttü. İşte bu bahsi geçen ülkelerin hepsiyle görüştü ve bunlara endişeleri konusunda güvence verdi. Şimdi bu ülkeler bu güvenceyi Taliban ne kadar verdiği sözler yerine getirebilecek, bunu görmek isteyecekler.
Evet.
Türkiye konusunda da gelecek olursak, Türkiye'nin havalimanı ile ilgili niyeti hala devam ediyor. Dün Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada bir kez daha bunu yeniledi. Şimdi Türkiye daha önce Taliban'ın Türkiye'nin Afganistan'da bulunmasına karşı çıktığına dair bazı ifadeler görmüştük.
Evet.
O zaman iki sebep vardı. Birincisi e, Taliban biliyorsunuz ideolojik olarak yabancı güçlerin ülkeden çıkarılması için cihat ettiğini söyleyen bir örgüt. Dolayısıyla Türkiye'nin bir NATO üyesi olarak hala orada bulunuyor olması Taliban bu iddiasına helal getiriyordu. İkincisi de Taliban askeri seçeneği de masada tutuyordu görüşmeler yürütse de.
Evet.
Yine Türkiye'nin Afganistan'da bulunması askeri yoldan Taliban eğer yarın bir gün iktidarı ele geçirmek istese buna engel olabileceğini düşün, yani düşündürüyordu.
Evet.
Dolayısıyla bu iki sebep de ortadan kalktı. Ben artık Türkiye, Taliban'ın Türkiye ile işbirliğine çok yatkın olacağını düşünüyorum. Çünkü dış meşruiyet açısından da Türkiye gibi ülkenin Afganistan'da bulunması Taliban açısından çok önemli.
Peki.
Kaldı ki biliyorsunuz çok sayıda teknokrat, bürokratlar kaçtı. Yani ülkeyi yönetmek istiyorlarsa dış yardımlara da ihtiyaç duyacaklardır. Özellikle teknik alanda havalimanı işletilmesi gibi konularda Türkiye gibi ülkelerin ihtiyaç, yardımına ihtiyaç duyacaklardır.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. İran Dış Politika Uzmanı Rahimullah Farzam yayına katkı için tekrar teşekkürler.